Bir daha sakın karşıma çıkma benim.
Bana bu akşam evde olacaksın diyen adam neden bir daha karşıma çıkamadı?
Seyran'ın da geleceğe dair hayalleri var. Ve bu hayallerin içinde sen yoksun, yoksun.
Seyran babasının baskılarına baş kaldırırken Kazım'ın hazırladığı sürpriz karşısında şaşkına dönecektir. Orhan'ın özgürlüğünü isteyen Seyran bu süreci çözmek için kalbinin sesini bastırmaya hazırlanırken Ferit ise yeni bir başlangıç hayali kurmaktadır. Ancak beklenmedik bir gelişme Ferit'i şoke edecektir ve hayatının rotasını bir kez daha değiştirmeye zorlayacaktır. Bu karmaşık durumda her bir karakter kendi içsel çatışmalarıyla yüzleşirken yaşananlar geleceği belirsiz kılacak önemli kararların eşiğinde olduklarını gösterecektir. Ferit hayatının zorlu dönem işlerinde derin bir yolculuğa çıktıktan sonra Seyran'a olan sevgisinin derinliği daha net bir şekilde kavranacaktır. Geçmişte yaşanan anlaşmazlıkları bir kenara bırakarak Orhan'ın hapishaneden kurtulması için adım atan Halis Ağa, Kont Ziya ile stratejik bir buluşma ayarlayacaktır. Bu arada Fikriye'nin sözlerinden etkilenen Suna, Ferit ve Seyran arasındaki karmaşık ilişki dinamiklerine müdahale etmek için önemli adımlar atacaktır.